Türkiye Kök Hücre Koordinasyon Merkezi ile yapılan protokol kapsamında Orta Karadeniz bölge sorumluluğunu üstlenen merkez, Kızılay aracılığıyla eşleşen gönüllü vericileri kabul ediyor. Sağlık kontrollerinden geçen vericilerden uygun bulunanların kök hücreleri aferez yöntemiyle toplanıyor. Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi Hematoloji Bölümü, bugün 100. bağışçısı olan Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevli 29 yaşındaki polis memuru Cumali Demir için pasta keserek kutlama yaptı. Donör olan Cumali Demir, herkesi bağışçı olmaya davet etti.
Bu konunun bu kadar önemli olduğunu idrak edebildim. Benim söyleyeceğim tek bir şey var. Herkesi bağışçı olmaya davet ediyorum. Kesinlikle bir insanın hayatını kurtarabilme ihtimalimizin olması bile çok güzel bir şey. Tekrar söylüyorum, herkes bağışçı olsun, korkmasın, acı çekme durumu yok, hiçbir korkulacak bir şey yok.